Geçtiğimiz hafta Kadıköy'de derbi galibiyeti alan Beşiktaş bu hafta da iç sahasında küme düşmesi kesinleşen Adana Demirspor'la karşı karşıya geliyor. Videomuza geçmeden önce de hedefimiz bin abone. Sizin de bu yolda bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve zil tuşuna da basmayı unutmayın. Mehmet, hoş geldin.
Hoş buldum Onur.
Beşiktaş geçtiğimiz hafta kendisi için önemli bir üç puan aldı. Çünkü Samsunspor'la birlikte üçüncülük yarışında kapışıyor diyebiliriz. Bu hafta da iç sahasında küme düşmesi kesinleşen Adana Demirspor'la karşı karşıya geliyor. Sen iki takımın kazanma şansını ve genel form durumunu nasıl görüyorsun?
Açıkçası ben ciddi bir şekilde Beşiktaş'ın bu maçta hani okyanusu geçip derede boğulabileceğini düşünüyorum. Zaten bunu çok kez gördük. Yani atıyorum Fenerbahçe galibiyetinden sonra gelecek bir Adana Demirspor mağlubiyeti beni çok da şaşırtmaz. Beşiktaş bizi o raddeye getirdi sağ olsun. Genel olarak derbi değerlendirmesi yapacak olursak Solskjaer bu maça Galatasaray maçında çıktı. İlk on birin çok benzeriyle çıktı. Eksikleri falan bir kenara koyuyorum. Ama taktik olarak aynı şekilde çıktı. Forvetsiz başladı. Forvete Rafa Silva'yı koydu ve daha çok dört altı sıfır gibi bir formasyonla oynadı. Ve bunun faydasını da yine çok gördü. Çünkü Fenerbahçe üçlü oynadığı için orta sahayı çok boş bırakıyordu. Beşiktaş da bu orta sahadaki boşluğu çok güzel kullandı. Bundan faydalandı. Ama Fenerbahçe karşısında Beşiktaş'ın en öne çıkan şeyi sezon başından bu yana en büyük sıkıntısı olan savunmasıydı. Beşiktaş defansif zaaflarını ne yaparsa yapsın kapatamıyordu. Sezon başından beri bu böyleydi. Fenerbahçe maçında stoperde Masuaku, sol bekte Emrecan Terzi ile oynamasına rağmen bunu çok güzel bir şekilde yaptı. Burada da şunu görüyoruz ki savunmada tabii ki isimler çok önemli. Ancak hocanın orada bir sistem oturtması çok daha önemli. Solskjaer bunu başardı. Büyük ihtimal derbiyi kaybetse ondan sonra gelecek birkaç mağlubiyetle gönderilecekti. Ancak Beşiktaş için ne kadar doğru bir tercih olduğunu yine Fenerbahçe maçında da gösterdi. Bence onunla tam gaz devam edilmeli. Adana Demirspor maçı zaten Beşiktaş için çok kıyas bir maç değil. Hani Beşiktaş büyük ihtimal yener ancak Avrupa'ya gitmeli. Üçüncü olarak gitmesi Beşiktaş için çok iyi olur. Çünkü Samsunspor'un rakiplerine baktığımızda Samsunspor hep hedefli takımlarla oynuyor. Beşiktaş da Adana Demirspor'la falan oynuyor. Beşiktaş bu konuda daha avantajlı. Ondan dolayı üçüncü olup Avrupa Ligi'ne gitmesi Beşiktaş için çok önemli.
Ya Solskjaer'e baktığımızda zaten karakter tipi olarak da Beşiktaş'a çok uygun bir isim. Hem böyle hani düzgün, oturaklı bir karakter var hem de mücadeleci bir ruhu var. Zaten futbolculuğunda da böyle bir oyuncuydu. Beşiktaş'a da çok yakışan bir hoca çünkü Beşiktaş da şampiyonluklarına, ligdeki tarzına baktığımızda böyle full yıldızlarla takılan bir takım değil. Böyle genellikle Beşiktaş'ın karakterinde hep bir mücadele ruhu vardır. Mesela derbide de aslında Beşiktaş'ta bunu gördük. Beşiktaş'ın kadrosuna baktığımızda mesela ligin başındaki o full yıldızlı kadrolara nazaran işte Emrecan olsun, böyle Masuaku gibi işte biraz yerinde oynamayan oyuncular veya mücadele eden oyuncularla birlikte Beşiktaş kazandı. Yani Beşiktaş'ın ruhunda bu maçta gördük.
Mücadele var. Bu maçta da baktığımızda Beşiktaş bir yandan mücadeleyle kazandı aslında. Kadro kalitesiyle değil. Bizim hep bahsettiğimiz Beşiktaş bir sonraki sene için yıldızlar da alması gerekiyor ama Beşiktaş'ta oynamayı isteyen Beşiktaş ruhuna sahip futbolcularla oynaması gerekiyor. Bu maçta tüm takım değil ama birçok futbolcunun Beşiktaş ruhuna gerektiği anda sahip olduğunu görebildik. Beşiktaş'ın bir sonraki sene yapması gereken birkaç doğru oyuncu takviyesiyle birlikte iyi şeyler yapılabilir. Ama tabii ki derbi galibiyeti alındı diye de çok şımarmaya gerek yok. Beşiktaş'ın birkaç transfer yapması gerekiyor ama çok net atışlar yapması gerekiyor.
Bu konuda sana katılıyorum. Beşiktaş'ın yaptığı transferlerin hiçbirinin ıskalanmaması gerekiyor. Ona yönelik transferler yapması lazım. Tabii burada biraz genç oyunculara gidilmesi gerekiyor. Çünkü atıyorum seneye de Immobile tarzı oyuncular alırsanız yine elinizde kalır çok büyük ihtimalle. Beşiktaş zaten büyük maçları kazandıktan sonraki maçları genelde hep kaybediyor. Çünkü senin de dediğin gibi biraz şımarıklık, rehavet geliyor Beşiktaş'a. Bunu atlatırsa Solskjaer Beşiktaş'ta bir sıkıntıyı daha çözmüş olacaktır ve bu da çok önemli bir sıkıntı.
Mehmet, istersen muhtemel on birlere geçelim.
Tabii verelim muhtemel on birlere. Beşiktaş'ın muhtemel on birine baktığımızda dört iki üç bir formasyonunda kalede Ersin Destanoğlu, sağ bekte Svensson, stoper ikilisi Paulista ve Masuaku, sol bekte Emrecan Terzi, orta saha ikilisi Hacı Ahmetoviç ve Chamberlain, sağ kanatta Rashica, sol kanatta Rafa Silva, on numarada Gedson Fernandes ve forvette de Immobile ile başlamasını bekliyoruz. Adana Demirspor'un muhtemel on birine baktığımızda beş üç iki formasyonunda kalede Deniz, sağ bekte İzzet, stoper üçlüsü Tolga, Burhan, Abdülsamet, sol bekte Bünyamin, orta saha üçlüsü Maestro, Tayfun ve Ali Yavuz Kol, İleride Ozan ve Yusuf'la başlamasını bekliyoruz. Ben skor tahminimde Beşiktaş'ın çok fark atamayacağını, çok da gol bulamayacağını söylemiştim. Öyle değişik bir tahmin yapmıştım tutturamayanlar videomuzda. Bunu niye söyledim? Çünkü dediğim gibi Beşiktaş büyük maçlarda kazandıktan sonra rakibi kim olursa olsun zorlanıyor. Şimdi Adana Demirspor küme düşmüş, eksi yirmi dört puanda bir takım. Yanlış bilmiyorsam o civarlarda bir yerde. Ancak yine de Adana Demirspor'da ben şunu görüyorum. Futbolcular hala mücadele ediyor. Büyük ihtimal hani kendilerini tabiri caizse satmaya çalışıyorlar. Süper Lig'de devam etmek onlar için çok önemli olduğundan dolayı. Büyük ihtimal ondan dolayı iyi mücadele görüyoruz. Yeri geldiğinde gol de atıyor hatta. Adana Demirspor büyük ihtimal bundan sonra birincilikten de düşecek ancak elindeki futbolcuların kaliteli olduğunu söyleyebiliriz. Beşiktaş'ın yapması gereken aslında yine bireysel performansla da çözülebilecek bir maç. Teknik taktiğe çok gerek kalmayacak ancak Adana Demirspor'un beşli savunmayla başlaması Beşiktaş için bir nebze de olsa zorlaştıracak. Burada da Beşiktaş'ın en büyük dezavantajı uzaktan şut çekecek futbolcusunun olmaması. Yine ceza sahasına girmeyi deneyecek. Burada da Rashica etkili olacak. Son haftaların formsuz ismi Rashica. Bu maçı da o çözer diye ben tahmin ediyorum.
Ya benim maçtan beklentim aslında tam olarak Hatayspor maçı gibi. Hatayspor maçında da Beşiktaş farklı bir skor aldı ama Hatayspor her ne kadar çok gol yese de mücadelesinden hiç vazgeçmemişti. Senin dediğin gibi Adana Demirspor'un da ben maçta bu tarz bir profille Oynayacağını düşünüyorum. Ama Beşiktaş'ın da artık hem derbi galibiyetiyle birlikte bir moral yükselişinin olduğunu düşünüyorum. Hem de iç saha faktörünü de ele aldığımızda ben Beşiktaş'ın bol gollü bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Aynı Hatayspor maçında olduğu gibi. Mehmet, son olarak skor tahminini sorayım sana. Sence maç kaç kaç biter?
Ben bu maça tutturamayanlar videomuzda bir sıfırlık Beşiktaş galibiyeti demiştim. ChatGPT'ye de sormuştuk. Yapay zeka da bu maça iki sıfırlık Beşiktaş galibiyeti dedi.
Ben de maçın beş birlik skorla Beşiktaş galibiyeti biteceğini düşünüyorum. Mehmet, yorumların için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, siz de maç hakkındaki yorumlarınızı ve skor tahminlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hedefimiz bin abone, sizin de bu yolda bize desteklerinizi bekliyoruz. Bizlerden desteklerinizi esirgemeyin. En büyük destekçilerimiz siz değerli takipçilerimiz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.